i'm gonna give it you

ありがとう。 <gülüyor> <Gel>. <gülüyor> Beraber mi Şimdi Askerlik yaptı. Asker. Işi var. Askerde evet. mi oldun? Asker, Asker oldu. Evet. Asker oldu. Işi var. Komutanım iyi misin? Aç <laughs> onu. Sırada başka Başkan, şey Başkanı seviyor musun? Daha olur. Öyle beni severim. <gülüyor> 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 Bravo. Hadi ustamlar arada bir şey yapsın. Sakatlama. Sakatlama. Hadi seçim bir var, bir seçim bir var. Bir <laughs> var. Hadi bakalım. Ankara hadi Gazi şey şey abi. Hadi bakalım. Ankara geleceğiz inşallah. İnşallah. Ee, Bekleriz. Bekleriz inşallah. Yürüşünü. Ekibi de getirin tamam mı? Başkan ekibi getir. Inşallah. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Başkanı Başkana sahip çıkın bak çaldır, güzel kafalar. Ya ben veriyorsun. bunu her şey ben tamam, aferin. Memnunca, bunu Aferin bana, <laughs> bana bunu yapacağım Adam bunu be. Peki eski peynirden mi yapıyorsun? Kaşarla. Kaşarla mı? Olmaz abi eski peynirden bir şey yapacaksın. Yok. Ko, kol, koleti peynirinden yapacaksın. Ya yani, ne diyeyim. Kaşar mı kaşar? Kaşar ha. Kaşar yine ben güzel bir burnum mu olur? Ha ah, tamam oldu. Hadi bakalım. Gitar <laughs> da çalacak mısın bakalım? Ya. Gitar çalıyor musun? Gitar ben de Allah beni duruyor. Çalıyorum. Çal. Tamam. Çal. Aferin. Valla gitar çalıyor. Bravo bravo.